Hızır Çelebi. Maşallah. Sıhhatte gördüm seni.
Devletimiz var olsun. Hem sıhhati hem bereketi bulduk çok şükür.
Hızır Çelebi'miz sıhhatte Allah'a şükür.
Çök hele çök. Çök çök. Keşke bunca zahmet buyurup buraya kadar yorulmasaydın.
Zahmet, Resul'ün müjdesine nail olmaksa, başım gözüm üstüne bu zahmette bir ömür bulamayacağımız rahmeti bulacağız inşallah.
İnşallah. Münasip vakitte bir ilim meclisi kurup seninle de konuşmak dilerim.
Sultanım, evveliyatında kurmamız gereken bir divan vardır. Sonra da meclisi kurarız inşallah.
Ne divanı?
Esirlerimiz vardır Hızır Çelebi. Bizans'la esir takası için görüşmeler başlatmak iktiza eder.
Tabii bu işin temaşası. Halil Paşa herkesi toplamışken tehir diyecektir.
Dilerseniz hemen kabul etmediğinizi bildireyim.
Yok sanız gerek yok. Zehri büyümeden, kahra dönüşmeden gelsin içini döksün.
Âlâ.
Hızır Çelebi, görürsün. Sultan işinde fırtına bitmez. Lakin tam vaktinde geldin. Divanda seni de görmek dilerim. Kadı Efendi.
Baş üstüne hünkârım.